Merhabalar arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı KPSS 2024/5 tercih kılavuzu yayınlandı ve 27 bin sağlık personeli alımı başvuru ekranı açıldı. Başvurular alınmaya başlandı arkadaşlar. En az lise mezunlarından yapılacak sözleşmeli kamu personeli alımında mülakat olmayacak. Adayların başvurularını ÖSYM üzerinden yapması gerekmektedir. Şu şekilde finans7.com'dan tercih kılavuzuna ve başvuru bilgilerine ulaşabilirsiniz. Peki tercihler nasıl yapılacak? Ona birlikte bakalım. Diyelim ki mesela ortaöğretim mezunları kadrolarına şu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Buradan mesela hemşire kadrosuna başvuru yapacaksanız öncelikle ÖSYM'nin aday işlemleri sayfasına gitmeniz gerekmektedir. Şu şekilde ais.osym.gov.tr adresine girip giriş yaptıktan sonra KPSS 2024/5 tercih ekranını göreceksiniz. Burada tercih ekranına tıkladığınızda tercih yap kısmı karşınıza çıkacak. Burada tercih yapı tıkladığınızda, tabii benim KPSS puanım olmadığı için tercih ekranı açılmıyor bende. Tercih ekranı karşınıza çıkacak orayı tıkladığınızda. Burada diyelim ki mesela lise hemşire kadrosuna başvuru yapacaksınız. Şu şekilde ÖSYM kodu yazan kısımda şunu kopyalayıp ÖSYM aday işlemleri sayfasında tercih ekranında belirtilen tercih kodu kısmına yapıştıracaksınız ve başvurunuzu tamamlayacaksınız. Başvuruyu tamamladıktan sonra ise yine şu ekranda görüldüğü gibi 80 TL olan tercih ücretini yatırmanız gerekmektedir. Anlaşmalı bankalarsa şu şekilde. Başvurular 28 Şubat'a kadar devam ediyor. Tercih ücreti 29 Şubat 23.59'a kadar yatırılacak. Tercih sonuçları ve tercih sürecinden haberdar olmak için Finans7'yi takipte kalın arkadaşlar. Tercih kılavuzu finans7.com'da, link profilde.